Merhaba sevgili izleyenler. Haftanın ilk günüyle karşınızdayız. Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün günlerden 23 Haziran 2025 Pazartesi gazetemizde öne çıkan gelişmeleri sizler için derledik. Manşet haberimizle başlıyoruz. Konteyner kentler boşaltılıyor. Son tarih 1 Temmuz. Kahramanmaraş'ta 6 Şubat depremlerinin ardından geçici barınma alanlarında yaşamlarını sürdüren binlerce depremzede geçtiğimiz günlerde şok edici bir mesajla karşılaştı. Dulkadiroğlu Kaymakamlığı tarafından gönderildiği belirtilen resmi bildirimde konteyner kentlerde kalan afetzedelerin bulundukları geçici barınma alanlarını boşaltmaları talep edildi. Şimdi spor haberimize devam ediyoruz. Galatasaray'ın eski yıldızı Alparslan Öztürk İstiklal Spor'a imza attı. Alparslan Öztürk Süper Lig tecrübesini Kahramanmaraş İstiklal Spor'a taşıyor. Şampiyonluk hedefleyen Kırmızı Beyazlılar bu flash transferle sezona damga vurmaya hazırlanıyor. Diğer bir haberimizle devam ediyoruz. Yerlere çöp atana 2000 TL ceza kesilecek. Kahramanmaraş'ta çöpe atana 2000 TL ceza. Çevre temizliği için sıkı denetimler başladı. Artık yerlere çöp atmak pahalıya patlayacak. Kahramanmaraş şehir estetiğini ve şehir sağlığını korumak adına önemli bir adım attı. Şimdi de bir eğitim haberimize devam ediyoruz. 7 çocuklu öğretmen aile Bakan Tekin'i gülümsetti. Kahramanmaraş'ta yaşları 5 ila 15 arasında değişen 7 çocuk sahibi öğretmen çiftin Milli Eğitim Bakanı ile sohbeti tebessüm ettirdi. Detaylara maraşbugün.com.tr adresimizden ulaşabilirsiniz. 12 Şubat Belediyesi'nden dolandırıcılık uyarısı. 12 Şubat Belediyesi'ne yapılan şikayetler neticesinde bazı art niyetli kişilerin dolandırıcılık amacıyla belediye başkan yardımcısı ve personellerin adının kullanılarak para talebinde bulunulmasına tepki göstererek vatandaşları uyardı. Her zaman olduğu gibi günün öne çıkan gelişmelerini sizlere aktardık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere, hoşça kalın.